Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün S iki G Sümeyye diye bir arkadaşımız var, tamam mı? Genç, yetenekli, S iki G'nin en iyi kızı. Yani en iyi gameplay kızı. V S'de bok gibi.
Ali abi yani
Bir bir elli dokuz boyu var, tamam mı? Havadaki adamlara vuramıyor. bir kırk yerdeki adamlara vurabiliyor. Yaşlanınca kırk yaşına girince bir kırk boyuna gelecek.
ama
Buna inanmıyor. Biz bunu konuştuk, tartıştık. Dedim kırk yaşına gelince görürüm senin boyun kısalınca dedim. İnanmıyor bana. Ben de hırs yaptırdı. Yani bana hırs yaptırdı. Bir seni yeneceğim yeneceğim dedi. Tamam dedim. Gel V S'ye o zaman dedim. Ve o zaman V S'ye başlayalım dedim. Başladık mı V S'ye?
Ali abi yani sözünü çok kesmek istemedim ama boyum falan bir elli ne?
V S'ye.
Ben bir elli miyim?
Sen bir elli değil misin? bir elli değil misin?
Aa yok yok yukarıdaki adamları vuramıyor.
Ya bir de
Yok aşağıdakileri vuruyor. Bu ne öyle?
ama öyle bir şey söyleyeyim mi? Ya bak, bir insan on iki saat boyunca video çekemez mi ya? on iki saat gameplay videosu.
Abi ben şu an çalışan bir insan olduğum için vaktim yok.
İzinli zamanında kaç saatte?
O on iki saatte olmadı.
Öğlen ikide, öğlen ikide geldim.
İzinli zamanımda
Akşam saat on ikide yayınıma girdim ben.
Ali abi psikolojik sorunlar olabilir. Yani bunu kimse bilemez.
Ya bana bahane üretme.
Sen gel gel. Biz V S'de konuşalım.
Sümeyye, Sümeyye.
Evet. Gel Ali abi. iki S.
Evet, fark ettim, onun kaskım yok.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Beni kızdırdı çok fena. Şu an en sert oynayışımı sergileyeceğim Ali abiye.
Siktir lan.
Oh.
Oo.
Oy.
Ama tava atacaktım. Ama neden? Neden?
Ay geliyor. Ali abi.
Ali abi!
Bir şey söyleyeceğim, mermi kalmadı. Bir gider misin?
Geliyordu kafama. Ay öldüm.
Nasıl insansınız he?
Tamam olsun, sıkıntı yok. Tava falan deniyor bana, böyle olmaz.
Ha, bir dakika, daha ben oturmadı eğimim yerine.
Oy.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç M S alıyorsun? Allah için söylesene. İçin söylesene.
yirmi mi salıyorum abi? doksan F P S''iz ikimiz de.
Gel gel. Gel gel. Çok iğrenç pikler atıyorsun. Bak kafamı göstermedim be. Git. <laughs>
Ay kötü oldu bu. Ben çıkacağını şey yapamadım yani.
Aa, canım benim. Seni anladım ki sen düz bastı gelen bir insanı vuramıyormuşsun.
Evet. <laughs>
Sen pik atıyorsun. Bak göstermiyorum, böyle bir saçmalık yok bak. Aa, kızmaya başladım.
Ali abi.
Ben sinirlenmeye başladım.
Tamam Ali abi.
Yani, moş.
Efendim Ali abi.
Keşke T D M'nin de gameplay'in kadar iyi olsa. Şey pardon.
Ali abi beni hala kızdırıyorsun şu an.
Gameplay'in mermi bittiğini farkında mısın? Sende iki silah var. Bunun da farkındasın değil mi?
Evet Ali abi farkındayım. Avantajlıyım şu an. Oy! Nasıl?
Nasıl?
Göremedim seni.
Sen beni göremezsin, ben seni görüyordum ama. Ufacık bir kafam var. Bak.
Aa. Zıplamakla hata yaptım. Evet.
Onu ben de yapıyorum biliyor musun? Habire zıplayıp duruyorum.
Ee, Ali abi sıkıntılı zıplamak T D M'de. Çok basit e, vurulabilirsin. Ay face to face. Güzel. Ali abi. Vallahi güzel vurdun. Neredesin? Aa şaşırdım bu sefer. Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Bilmiyorum Ali abi. <laughs> Ne oldu bana Hey Satan?
Tabii. Harbiden ne oldu sana?
Şu an oynayışını çözmeye çalışıyorum.
Benim mi? Ay orada pik atacak. Gene unuttum bak.
Ay H S gitti vallahi son anda. Aa! Tahmin süperdi.
kırk mermi.
Harbi Ali abi güzel vurdu şimdi.
Harca, harcattım. Arkadaşım. <laughs> Atacağın senin ta...
Ali abi ama çıkmıyorsun.
Ne yapacağım? Saklanacağım tabii, canımı görmedin mi? Bak götten vuruyorsun ha. Bak çantama vuruyor. Gider misin? Git. Kışt. Kışt.
Mermimi bitirdin ama.
<laughs> Aa bak. Çantama vuruyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ali abi Mesnevi'den ders almış gibi.
<laughs> Takıldım. Hayır. <laughs>
Ali abi. <laughs> Peşinde döndüm. Güzel tahmin.
Ay kalkamadım, öldüm ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir mermi gitmedi.
Her zaman bu aynı yerden pikliyorsun.
Efendim? Ben mi? He.
Arkadaşım
<laughs> Ali abicim lütfen rica ediyorum buraya gelir misin?
gider misin? Ağzına sıçayım seni.
<laughs> Ben çok mu aynı yerden pikliyorum? Büyük ihtimalle o yüzden ölüyor olabilirim.
Evet.
Aa. Ay. Yukarı çıktın sandım.
Sürpriz.
Güzel güzel şu an.
Yukarı çıkamıyorum, söyleyeyim başta da. Oraya çıkamıyorum.
Ben yukarı sandım yanlış.
Öyle, öyle bir yeteneğim yok.
Burası çok tersime kaldı. Oy.
Bir headshot. Bu da iki.
Hayır ya.
Bu da iki. Ama hadi dedim. Sümeyye.
Efendim Ali abi.
doksan F P S seni bozdu mu? Ne güzel oynuyordu.
Bozmadı. Ben gayet de güzel oynuyorum yani.
Takıldım takıldım şeyin üstüne çıkamadım.
Tabii efendim.
Hmm. Beni birazcık salar mısın Ali abi?
Uy, o taraftan gelirsin diye o tarafa sıkıyordum da.
Ay. Şaşırttım birazcık.
Arkamdan geldin. Sen beni şaşırttın.
Aa, solum birazcık kötü. Ay. Olsun, güzel güzel devam.
Otur kalk yapınca seni yoruyor mu?
Ya böyle takılı kalıyorum Ali abi, nasıl söylesem. Otur kalkta. Buna birazcık alışamamış olabilirim.
<laughs>
<laughs> Biraz öyleyim galiba.
Hadi.
Bir tane ise.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok ince pikliyorsun ama.
Aa, ne ara geldin?
Aa, haksızlık bu. Haksızlık adım.
Harbi ses kasmadım.
Haksızlık bu. İkinci silahtan kazanıyorum hep.
<laughs> Sen bu arada ses kasmazsın diye geliyorum da.
Ali abi. Ses kasıyorum ben. Zıpladığını falan duyuyorum.
Nereden pikliyorum ben?
H S vurdum.
Ben de vurdum.
Yok yok ben vurmadım. Sen vurdun zaten. Oy.
İki tane vurdum.
Güzel güzel.
Bir ikinci silah versene, ben de alayım bari.
Çok avantajlı oluyor iki tane silahlı. Güzel. Bayağı iyi vurdun Ali abi.
Senin de eline sağlık.
Oy. Neler yapıyorsun ya?
Mermilerini alayım. Şuradan bir kaçayım. Sen, sen beni mi övüyorsun? Sen küçümsedin mi beni? Sen beni mi küçümsedin?
Seni övüyorum tabii Ali abi.
Sen, sen öyle bir şey mi yaptın? Sen öyle bir hata mı yaptın? Lan oyun bitmiş.
<laughs> Maç bitti.
Ben ne güzel dalmıştım ya. <laughs> Ona göre oynardım be.
<laughs> Hele.
Timoş.
Efendim Ali abi. Şimdi değil mi?
Evet. Verdiğim avansı geri alacağım.
Sıkıntı yok Ali abi. Gel bakayım. Ay, aa, çok kötü pikledim.
Hmm.
Ali abi şey başladı şu an.
Bu sefer bendeydi. Bak önündeyim ha. Gel.
Lan ne oluyor bana? Ali abi dur az üf. Ah hayır, ben çıkacağını düşünmedim.
Niye? Oradan çıkacağım zaten. Başka nereden çıkabilirim?
Ah tamam, şimdi kendimize geldik.
Bir şey söyleyeceğim. Benim, benim nasıl gitmiyor eğimim? Aa bak.
<laughs>
Benim mermilerim kafana gitmiyor.
Arkadaşlar salmak yok. iki sıfırda win alacağım.
Ve benim iğrenç piklerim var. Nefret ediyorum pik atan insanlardan.
Ali abi
Pik atan insanlardan nefret ediyorum. Gel buraya.
Ali abi piksiz oyun oynanmaz.
Ya.
Ay nerede şaş Ay nerede şaşırdım yönümü. Ama bak işte ya.
Evet.
Hep aynı yerden mi pikliyorum ben şimdi?
Piksiz oyun oynanmaz.
O yüzden ölüyorum büyük ihtimalle.
Evet.
Dur.
Ağlama hadi oyna.
Onları geliştirmem lazım. Aslında güzel bir T D M'ci olabilirim ben. Ay ya. Mermim bitti. <laughs> Ya ama
Ya. Benim ikinci silahım var bu sefer.
eğimim bozuldu benim ya.
Bak benim üç parmak olmamın zararı biliyor musun değil mi?
Sen iki parmak mı oynuyorsun?
Kata. Ben üç parmak oynuyorum.
Ali abinin.
Benim üç parmak oynamanın zararı. Sen işte her şeyi yapabiliyorsun ama ama
Evet. Dört parmak çok seri.
ben sa- evet.
Hayır hayır çok göster. Ali abi birazcık pusacağım, gelme. Harbi canım yok. Ali abi. Yok çıkmam ki. Çıkmam ki. Hayır ya.
<laughs> Kafanı alırım ama.
Canım. Ya hayır. Ben body gitti hep vurduklarım.
Ama haksızlık bu.
Ali abi çıktı. Göstermiyor da piklerime. Ali abi!
Bağırma lan milletin içinde! Ben o pike gösteririm.
Çıksana.
Kendin çık. Bana ne? Ben pike mi gelirim? Kendin gel.
Allah, hep rushlıyorum ama. Bak işte görüyor musun pusuyu?
Bak buradayım. Aa.
Ama nasıl?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ali abi pusuyorsun ama bak. Vallahi pusuyorsun ciddi.
Ay pusmak değildi. Bak bu buna pusmak denmezdi. Bak orada canımı topluyordum lan.
Vallahi pusuyorsun ya. Bak çıkmıyor ki. Ay ay.
Ay ben işte sol pikim yok ya. Sol pik çok kötü.
Benim hiç sol pikim yok abi bu arada. Ben hep sağ pikle oynarım. Ay ya ama bunu hatayı nasıl yaparım ya?
Ay çok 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 ince gitti.
Çok ince gitti zaten. Ben çok göstermedim ki.
Ee, ee.
Mesnevi'den ders aldım.
<laughs>
The match is over, and the blue team is in the lead.
Ama Ali abi yani böyle bir pusu yok yani.
Bak bir şey pusu atladım. Bak orada olduğumu biliyordum. Pusu atladım, orada olduğumu bilmezdim.
<laughs>
Ama
Ya senin ora e...
rahat atmam lazım.
<laughs> Ay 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 çok vurdu bana. Ben aynı yerden piklersen beni.
Bunu söylediğin an zaten anladım aynı yerden pikleyeceğini.
Aa! Sen ne ara geldin buraya? Ben senin diğer yerde sanıyorum.
Zıplayarak geldim.
Duymadım ki.
Uy çok inceydi. Zıp- O ikinci zıplamayı yapmayacaktım.
Güzel vurdu. Ya zıplarken eğim çok bozuluyor işte T D M'de. O sıkıntı var. Sıkıntı var. Bak mesela Ali abinin bunları çok iyi. Ay bak güzel vurdu şimdi.
Bak bu güzeldi. Ben kendim bileni beğendim şu an.
Baya. Bayağı iyi vurdu ama.
Uy. Şey Sümeyye.
Ali abi yakalayacağım.
Allah'a emanet seviliyorsun.
Hayatımda ben böyle V S atmadım.
Bak üç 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 üç.
Bu kadar kanser bir V S olamaz.
Bir şey söyleyeceğim. V S'nin kuralı var mı?
Bilmiyorum ki ben çok anlamam ki. Ay güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak yaptığın aynı.
Hı.
Tamam mı? Çözdüm senin oyun tarzını bir nevi.
Bilmiyorum ben çok anlamıyorum T D M.
Oturarak sadece pik atıyorsun. Düşündüm ama dönemedim. İkinci silah çekiyordum.
Bilmiyorum ya, biraz akıllıca oynamak lazım T D M'de dediğim gibi.
Senin, senin oyun tarzını anladım ben. Bak. Orada göstermedim halde demeç yedim ha.
Ali abi.
Gösterdim mi orada?
Ama ikimiz de doksan F P S'i çok az gördüm ben seni. Aa, ama ayıp oluyor Ali abi.
İkinci silahım yok. İkinci silahım yok.
Bu harbi sayılmaz. Ben böyle aşağılanmadım.
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
<laughs> İkinci silahım yok.
Lanmadım.
Bak hadi gel gel. İkinci silahım yoktu. Vallahi ondan attım. Aa, aa, aa vuramadım.
Ama güzel gidiyoruz. Beni şu an V S sardı. Çok anlamama rağmen ama.
Beni de sardı.
Bak mesela bu senin çok iyi oradan vurma. Oradan vurma. Bayağı sabit geliyor.
Bu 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 bu. Bu üç headshot'tı.
Ve hep üç S mi geldi?
Bu birdi. Bak direkt oturtuyorum kafana artık.
Aynen aynen. H S kaskım şey olmuş. Yaralanmışım. Ah, kansersin Ali abi.
Ne yapıyordun sen orada?
Harbi kansersin ya.
Sen ne yapıyordun orada?
Buradan çıkmayacağım.
Reloading!
The blue team leads with thirty seconds left.
Ateş sesinden duyamadın değil mi geldiğimi?
Hiçbir şey duymadım ki.
Ya sen üzüldün mü?
Niye üzüleyim? W bir.
Keserim, mermi atamadım. Mermi değdiremedim. Öyle bir muhabbet oldu, farkında mısın?
Yo geldi geldi.
Bir tane geldi canım.
Yedim, mermi yedim.
Dur bir dakika ben. Sen nereye gittin şimdi?
Aa! Lan süre bitti.
Gene ya ne ara bitiyor ya?
Ben anlamıyorum bu süreyi ya. Neyse ben bir bir oldu arkadaşlar. Berabere kaldık. Gayet de güzel V S'ydi.
Ha.
Abi ellerine sağlık.
Sayıyoruz sayıyoruz. Senin de eline sağlık canım benim.
Çok zevk aldım.
Güzeldi. Bir şey söyleyeyim mi? Sarıyor ha.
Evet, bayağı sardı beni de.
Ama karşıdaki ha karşıdaki insanın oyun tarzını öğrenmek lazım.
Biraz daha mantıklı oynamak lazım ya. Aynen öyle bu arada.
Ben T D M'e girdim.
Senin kafanı
Evet, Ali abi artık T D M No bir.
<laughs> Yok estağfurullah, ben almıyorum.
Yazın.
Arkadaşlar bizim videoyu buraya kadar yapalım. Birebir de bırakalım.
Evet.
İlkinde Sümeyye'ye aslında salmadım. Oyuna o kadar odaklandık ki Sümeyye'nin ben oyun tarzını çözmeye çalışıyordum. Oyun tarzını çözdükten sonra tek tek zaten vurulmaya başladı arkadaşımız. Değil mi Sümeyye?
Hı?
Hı hı, hı hı.
Aha. <laughs>
<laughs> Ama güzeldi harbiden. V S atması zevkliymiş bu arada.
Evet evet.
Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız, like atmadıysanız like atarsanız, yorumlarda eğer V S gelsin cart curt derseniz V S atmaya devam ederim diğer arkadaşlarla da. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet, seviyorsunuz. Hepinizi öptüm. Bay bay.